Oh be, artık özgürüm. Oh. Oh be, sonunda çıktım. Sadık sayesinde. Suçumun olmadığını ispatladım. Neyse, bir daha adam öldürmem. Merhabalar, merhabalar. Bir tane gezgin tüccar var burada. Köyümüze gelmiş. Vay be. Ne hal ya? Bu ne hal? Kim yaptı böyle? Kim yaptıysa var ya. İntikamını benden alacak. O görecek var ya. Arkadaş, bana da kim yapabilir ki bunu? Neyse, ben burayı düzelteyim.